Merhabalar. Ne haber? Ne yapıyorsunuz? Kavruluyorsunuz. E ben de çek, e, çekirdek al, al- aldım da onu da e, kavurmadım. Çekirdeği kavurmadan kavruldum. Çok sıcak. Bugünlere de e, şükürler olsun. Nankörlük yapmayın. Kış gelince çok soğuk, donduk. Yaz gelince e, terledik. Nereden biliyorsun dışarıya çıkıp çıkmayacağımı, çık, e, çıkıp çıkmayacağımı veya e, gezip gezmediğimi? Nereden biliyorsun? Ha? Sen kimsin lan? Kimsin? Sen mi beni yönetiyorsun burada? Dangalak. Oturduğum evin yanı vadi. Hemen şuradan bir merdiven iniyorum. Vadiye gidiyorum. Sen kendi haline bak. Aa, demez mi dışarıya çık? E çıktım ya. Alışveriş yaptım, yemek yaptım. Yediğim önümde, yemediğim arkamda. Aruşka öyle. Ya. Bir tane dangalak çıkıyor işte ha. Ben de ağzım e, sivri dilliyim ya. Hemen anında cevap veriyorum. Nerede yağmur yağıyor? E ben sabah Deniz Polat hanımefendi ile görüştüğümde yayındaydık böyle. Bir kahve içti, ondan sonra bir duble rakı doldurdu. Pat, yağmur yağdı Almanya'da. Sen orada mısın canım?
Ha, bilmiyorum hayatım. Alya istek gönderiyorsun da ben seni tanımıyorum. Keşke tanısaydım da alsaydım ya. Muhabbet ederdik. Veya düşüncelerini eee, şey yapardın. Anlatırdın. Ama tanımıyorum bir tanem ya. Yani bu e, Gullüm yayını değil yani. Bu e, YouTube Baysal e, T V sıfır altıya atılacağından dolayı, ondan dolayı canım ya. Bir dahaki Gullüm e, yayınında alayım seni, olur mu? Kabak yemeği yapacağım, bilmiyorum. İyi hadi gel bakayım. Daha önceden. Ha o zaman yok, gelme. Gelme gelme gelme. Hayır. Gelme. Bunu paylaşma ne? E, ne?
Merhabalar solistim, nasılsınız?
Ama bunu paylaşma diyorsun.
Ay paylaş solistim, önemli değil, sen Alman deyince dedim. Nasılsınız? Hayırlı akşamlar.
İyiyim sen. Bu bizim Eylül değil mi? Benim kızım e, editörüm değil mi bu?
Evet efendim, o herhalde.
Eylül Rami.
Ay dün midemi yıkadılar biliyor musunuz efendim?
Ne oldu?
Zehirlendim efendim, havuza girmiştim.
E, git o zaman ebedi kokuruya git. Ne dedim bak. Önce paylaşma diyor. Şart koşuyor bana. Sanki ben onu dinleyeceğim. Ulan yılların e, usta yayıncısıyım ben. Sen kimsin? Lavuk, lavuk. <laughs> Hah, benim kızım geldi, editörüm geldi. Onu alırım.
Hı, bunu al, alırım.
Merhabalar solistim, iyi yayınlar.
Canım benim bir tane.
Hoş buldum canım benim, nasılsın?
Bilerek attım onu ha.
Ay evet, bana özeniyor o da. Eylül olmaya çalışıyor. Hayırdır sana? Alya mısın nesin?
<laughs>
Aa, fısın mı kalktı? Ay görüyor musun solistim, benim yerime geçmeye çalışıyorlar. Siz bir Eylül olamazsınız.
Olamazlar asla.
Hele ki Sibel Baysal hiç olamazsınız.
O ayrı konu.
Yılların yayıncısı. Siz onu mu kandıracaksınız? Hayırdır? Kadın sizi mi dinleyecek? Lavuk.
Bravo kız. Herhalde ki.
Sanki kadın dert kuyusu burada gelecek seni dinleyecek akşama kadar. Bir de demez mi abla bunu paylaşma.
Önceden saçımda aklar mı vardı? Gülen gözlerimde yaşlar mı vardı? Senin için mevsim en son bahardı. Şimdi perişanım fakeler yüzünden.
Aa Roy geldi. Roy hoş geldin canım benim.
Roy geldi de hayatım e, Roy'la artık e, görüşmeyeceğim ya.
Aa ben bilmiyordum, kusura bakma.
Hmm.
Bak e, şimdi ben de sana bir şey yapacağım.
Yok ben e, severim kendisini severim ama başka ba- başka birisi yanlış anlıyor. Bilmiyor ki ne. Roy bana takılıyor. Ben Roy'a takılıyorum. Roy'un orada evli olduğunu. E sen de Avrupa'da yaşıyorsun. İsim vermeyeceğim buradan. Ne gereği var şimdi yani kalkıp da. Yani gerekirse ben senden vazgeçerim. Roy'dan da vazgeçmem.
Ben dobra açıklamamı yapayım mı konu hakkında?
Çünkü Roy'la benim ilişkim yok ki. Ya Roy'la benim ilişkim yok.
Ya ne ilişkisi ya, şu fakeler zaten hep boş yapıyor.
Zaten evli barklı orada.
Evet, ikisi de can dostu yani. Arkadaş, iki arkadaş sohbet edemez mi?
Ceyhun Osman.
Birbirine iltifat edemez mi? Gullüm yapamaz mı? Fesatlar.
Ya isim vermiyorum. o- Boş ver şimdi.
Ay boş ver, prim verme hiç. Herkes senden prim alıyor zaten, boş ver, isim vermeyelim.
Hayır, kişinin ismini vermiyorum.
Aynen.
Boş ver.
Yani sizin derdiniz ne ya? Sibel Baysal'ı bir rahat bırakın gerçekten. Hep bu şeyler yapıyor, fakeler yapıyor böyle başka yere çekiyorlar hep.
Yok kız, gelen ge- e, gerçek şey e, Roy.
Hı hı. Yok yok şeyden bahsediyorum böyle. Sıfır takipçili hesaplardan gelip kötü yorum yapıyorlar ya.
Ya yok, ben Roy'a e, WhatsApp'tan e, yazarım ben. Kim olduğunu biliyor zaten o.
Evet bak Roy da memnun oldu açıklamamdan. İki arkadaş sohbet eder, yayın yapar, muhabbet eder.
Gel.
Size ne? Siz kendi işinize baksanıza. Derdiniz ne sizin yani? Gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum ya.
Dördüncü e, posta e, çamaşır yıkıyorum.
Ay Sibel abla sana özelden bir şey attım gördün mü?
Dördüncü yap. Yok, şu an e, görmedim.
Birisi senin videonu paylaşmış, on beş bin beğeni almış.
Bana e, faydası ne?
Ş- İşte onu attım sana bak diye.
WhatsApp'tan mı attın?
İzinsiz paylaşmış. Yok yüz seksen beşe attım.
Bakayım.
Hemen bak abla.
Aliye, seni az önce attım ya.
Alya sen ne boş yapıyorsun ya? Derdin ne senin? Kimden emir alıyorsun söyle.
Emir büyük yerden de gelir elden.
Herhalde ki.
Bugün e, şeyde e, yayın yaptık. Konuğum oldu Siren. Yanlışlıkla engellemişim onu.
Aa ben denk gelmedim.
Alacağım bir yere için. He?
Ben denk gelmedim ya. Ankara'dan erken gittim. Bir hafta sonra gitseydim size gelecektik de. Aksilikler oldu ya.
Yo yo e, gelecek bana. Bugün söyledi.
Gelsin ya. O kadar tanıyorsunuz birbirinizi yani. Siren de iyi kızdır hani.
Saygılı.
Dobra. Kesinlikle.
Burnu havada değil.
Yok yok hiç değil. Zaten ben onlara gittim ya çok iyi davrandı bana. Allah var yani. Sibel abla şeyi izledin mi? A V M videomu.
Evet.
Ay bütün A V M koptumu dinledi. Güvenlikler bizi kovalıyordu. Koptum yine çalmaya devam ediyordu yani. O kadar iyiydi ki. Bu bir akım olmalı bence.
Gördüm gördüm. Ee, onu zaten e, verdim ben. Kim olduğunu ben e, çok iyi biliyorum.
Ha gördün mü o videoyu?
Hmm.
Artık kimse ne hakla paylaşıyorsa.
Şey, adını vereyim ben, ben e, içime koyacağıma, yaşlanacağıma karşıdaki nankör e, yapan e, yaşlansın.
Ver solistim.
İzmir'deki Azerbaycanlı olan Ferma.
A.
Evet.
Ay bilemedim solistim. Sen öyle diyorsan.
Tabii canım ben e, biliyorum. Verdim ben bunu.
Peki solistim.
Ne oldu? Nereye kayboldu bu e, çocuk e, Roy?
Roy mu? Bakalım izliyor mu? Hemen bakıyorum. Çıkmış yayından, galiba işi falan vardır solistim. WhatsApp'tan yaz istersen veya Instagram'dan.
Yok bence işi yoktur da e, artık e, çocuk da e, dayanamadı. Bir yandan Zümrüt, bir yandan Zümrüt öyle yapıyor.
Evet bak ben de onu diyordum.
Bir yandan e, yurt dışına bir birisi var. O yapıyor.
Yani arkadaşlar iki arkadaş yayında şakalaşabilir.
Ya zaten evliler, barklar bana abla diyor ya.
Bunu yapabilir. Evet.
Böyle bir şey var mı ya?
Hem denk mi yani Sibel ablayla? Sibel ablaya abla diyor yani. Sibel abla kardeşi gibi yaklaşıyor ona. Siz nasıl insanlarsınız? Demek ki siz küçük yaştaki çocuklara, gençlere ö, ö gözle bakıyorsunuz. Ki böyle konuşabiliyorsunuz.
Kız onunla alakası yok.
Gerçek.
Onunla alakası yok. Bak ben sana ben sana söyleyeyim ki.
Bak fake hesabım katıldı abla. Sibel Baysal kırk dokuz diye.
Roy orada evli. Ondan sonra yani yeri geliyor o bana takılıyor. Ben ona takılıyorum. Gülüyoruz, ediyoruz. Yani ne gereği var e, hanımefendi? Kıskanıyorsunuz. Ne gereği var?
Kesinlikle ya.
İsim vermiyorum. E, şey, özelden yazarım.
Yuvasını mı yıkacaksınız Roy'un?
Özelden sana yazarım.
Niye öyle şeyler? Tamam ablacığım.
İsim verme.
Yani ne gereği var böyle bir şeye? Adam yani Roy evli barklı.
Sibel abla desen zaten sosyal medyanın kurdu. Siz ne istiyorsunuz? Gerçi bir kişi demiş onu da. İsim vermeyelim yine.
Üç saat sürdü. Neredesin şimdi? Evet. E, e, nerede kalmıştık?
Ee, Roy hakkında konuşuyorduk. Söylentiler vardı ya hani dedikodu yapıyorlardı.
Ya şimdi e, hanımefendi diyor ki ne? Roy senin bacıların adını nereden biliyor? Ondan sonra Roy benim nereden bilirsin? Beni dava edenler bilir.
Ya zaten bilmiyorum.
Roy da diyor ki ne? Bak Sibel abla, ben kimseyle görüşmüyorum. Bir Semra bacını ağzından duydum. Bir de senin gerçek adın Hüsnü olunca Hüsnü'nün üzerine şey sonuna Y ekledim. Ben de orada dedim ki ne? Aa, e benim adım Hüsnü, tamam. Hüsnü'ye bacım olur dedim. O gün ben de ona madilik yaptım. O da bana ne var bunda? Ben şimdi Roy'la karı koca mıyım? Roy zaten kendi evli orada. Yapmayın böyle Allah'ınız aşkına ya.
Ya ayrıca zaten arkadaşlar arasında bu tür ufak madilikler her zaman olur. Karşılıklı atışmalar her zaman olur. Yani illa sevgili mi oluyor bunu yapanlar, karı koca mı oluyor? Ne kadar pis düşünceye sahipsiniz diyensin.
Zaten kendisi evli. Sen bilmiyor musun? Eylül.
Kesinlikle evli zaten. Amacınız ne yani? Ay böyle diyenleri direkt engelleyeceksin abla ya. Gerçekten. Senin de sinirini bozuyorlar.
Göksel hoş geldin. Ne yapıyorsun? Balığı yaptın mı Göksel? Balık almış e, Göksel Samsun'da.
Duyuyor musun Eylül beni?
Evet evet duyuyorum, dinliyorum seni abla.
Göksel Samsun'da yaşıyor.
Ha.
Ee, sabah on gibi yayında e, dedi ki Sibel abla dedi e, dondurulmuş balık e, aldım dedi.
Ay evet ben Göksel'i biliyorum. Yorum yapıyordu canlı yayına gönderilerine falan.
Göksel mi? Çok efendi, evet.
Evet evet çok iyi yorumlar yapıyordu yani. Dedim ne kadar güzel şeyler yazıyor. Helal olsun.
E, artık e, yarın bir gün reklamlar e, dönmeye başlayacak. E, bir bir dakikalık bir e, tanıtım. E, ama karanlık yapma bu sefer. Şöyle yap Eylül. Güzel kızım.
Yok yok ben artık karanlık yapmıyorum zaten. Bıraktım karanlık.
Yok yok. Hayır hayır. Şimdi e, bak yarın bir gün reklam dönecek Baysal T V sıfır altıda. Ondan sonra e, izlenmeler de keşke e, ben de vermeseydim. Neyse önemli değil. E, ben nereden bileyim e, izleneceğimi o kadar.
Evet çok
Çünkü ha şeye bağladım. İki TikTok'a bağladım, iki Instagram'a bağladım.
binlerce izleniyorsun. Ben bak
Linki attım ondan dolayı. He. Olsun önemli değil vermiş olduğum e, para. E, yani e, güzel böyle e, Baysal T V sıfır altı e, olaraktan böyle karanlık e, başta karanlık çıkmasın. Güzel Eylül'üm. Canım benim bir tane.
tamam abla belgesel yapacağım belgesel. Tanıtım değil belgesel. Televizyon televizyonlarda oluyor ya böyle bütün içeriklerini tek tek tanıtacağım.
Nasıl ya?
Kesitlerini koyacağım. Sonra reklam verirsin abla onda. Bir sürü abone gelir. Şey yani detay vereyim mi?
Ver.
Böyle işte Gullüm videonu, yemek tarifi videonu, işte röportaj videolarını, işte gezme videolarını hepsinden kesit alacağım. İşte skeç video
Ama güzel güzel olan e, şeyime, madde olan e, görüntülerimi koyma.
yok mu?
Ha resimlerimi koyma. Kısa kısa videoları al. Zümrüt Solis'im geldi.
Evet zaten kısa kısa videolardan e, maddi olanları değil, güzel olanları.
Hoş geldin Zümrüt. Ben şimdi Zümrüt gelirse seni e, Ebedi Kokure'ye açtı. Nerede Zümrüt? E, sen de videoya başla. Bir dakikalık e, olursa daha iyi olur.
Şimdi mi tanıtım videosunu yapayım?
Aha. Ha, nerede Zümrüt geldi?
O zaman
E, çıktı mı?
bilmiyorum. Sen gece kaçta yatıyorsun? Geç mi yatıyorsun, erken mi yatıyorsun abla?
Yo, ben oturuyorum canım.
O zaman e, bir uygulamam var benim. Onda böyle profesyonelce yapacağım. Ama biraz sürecek kaydetmesi falan. Ben sana gece on bir on iki
Beyhan Soylu Sisi hoş geldin canım benim bir tanem.
gece on bir on iki gibi atsam olur mu?
Bak yok e, geç olur.
Ha, tamam, dur ben halletmeye çalışacağım. Sen bana videoları özelden atar mısın abla?
Sen alırsın ya.
Ay.
Bak Sisi ablan da geldi burada izliyor bizi.
Aa hani bende gözükmüyor.
Burada burada.
Aa Sisi ablacığım hoş geldin. Saygılar. Seni seviyoruz.
Sen şey yap Eylül, e, ne diyeceğim? E, şimdi hallet. Hallet. Ben de yayını e, kapatayım.
O zaman ben yapayım yine. Yayında izletelim izleyicilere ilk kez, olur mu? Sen açarsın yine.
Tabii tabii açarım. E, sen bana gönderdikten sonra e, dersin Sibel abla e, işte e, gönderdiğin zaman ben açarım yayın.
Tamam. Bir dakikalık olacak değil mi?
Ya bir buçuk dakikada olabilir. Bir dakikada yani. Sen bilirsin.
Tamam. Hemen yapıyorum videoyu.
Tamam hadi kapatıyoruz efendim.
Görüşürüz.